Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, canlı yayınıma hoş geldiniz tekrardan. Burçlarıma kaldığım yerden devam ediyorum. Ee, sıradaki burcumuz Kova burcu. Ee, Kova burçları için niyet ettim, kapattım arkadaşlar. Temmuz ayı için bakalım Temmuz ayında Kova burçlarını neler bekliyor olarak ben güzel enerjilerimi verdim. Siz de mutlaka dinlemeden önce güzelce böyle niyetinizi tutun. Güzel güzel enerjilerinizi verin fincana ve ondan sonra e, dinlemeye başlayabilirsiniz tabii ki arkadaşlar. E, bütün videolarımda başta söylerim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Pınar ve Falları Instagram adresim. Bana oradan istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Evet dedikten sonra dilerseniz fincanımızı açalım. Bakalım kova burçlarını ya da yükseleni kova olan arkadaşlar sizi Temmuz ayında neler bekliyor? Hep birlikte bakalım. Hayırlısı olsun inşallah. Evet, bakın sıkıntılarınız gidiyor inşallah. Evet, çok güzel bir şekilde çıktı. Şöyle akıtalım biraz daha. Gitsin üzerimizde ne varsa. Sıkıntı, kem, kem göz, nazar, her şey gitsin, bitsin inşallah Temmuz ayında sevgili kovalar. Evet, şöyle size fincanımın içini gösteriyorum. Bakın görüyor musunuz? Çok güzel çıkmış. Evet, dilerseniz başlayalım arkadaşlar. Evet, bakın mevcut sıkıntınız var. Evet, ama bakın gördüğünüz gibi sıkıntılarınızı hepsini diyebilirim ki yani yüzde seksenini, yüzde doksanını inşallah Temmuz ayında atıyor, atıyor olarak gördüm ben. Ve altta o kadar güzel bir şekilde bir kaplumbağanız çıkmış ki net. Yani bir taşınma, bir ev alma e, olayınız olacak Temmuz ayında. Temmuz'un sonlarına doğru olabilir e, kova burçları. Niyetiniz var. Bir ev alma niyetiniz var. E, bu Temmuz'un atıyorum otuzu da olabilir. E, üçüncü haftası da olabilir. Çünkü Temmuz'un üçüncü vakti çıkmış bu e, ev taşıma olayında, ev alma olayınızda. Ya Temmuz'un otuzu ya da Temmuz'un üçüncü haftası olabilir sevgili kovalar. Ama kafanız karışık.
Bir yere adapte olamıyorsunuz şu an mevcut sıkıntınızdan dolayı. Bu hanenizin içinde özellikle evli kovalar için söylüyorum. Eşinizin ailesiyle alakalı problemler yaşadığınızı görüyorum burada. Ee, çok fazla kafanıza takmışsınız. Evet, huzurunuzu, belki aile huzurunuzu, iç huzurunuzu bozuyor bu kişiler. Ee, ama e, emin olun ki e, bu sıkıntılardan kurtulacaksınız. Yani net bir şekilde gördüm çünkü evet, e, dediğim gibi aile huzurunuzu bozuyorlar. Sizin belki ruh sağlığınızı bile bozuyor bu insanlar. Fakat e, geçiyor, geçici, geçici bir süreçten geçiyorsunuz. E, rahat olun. E, kafanıza o insanları çok fazla takmayın. Çok fazla muhatap olmayın, iletişime geçmeyin derim ben size kova burçları. Alacağınız uzaktan alacağınız bir telefon haberiniz var. Ee, yani sizden uzakta bir insan bu. Ee, bu kişiyle uzun süredir görüşmüyorsunuz. Yani diyebilirim ki belki Haziran ayı boyunca ya da iki ay, Mayıs, Haziran boyunca hiç görüşmediniz. Arada bir kırgınlık, bir küslük vesaire böyle bir durum var. Ama aranızda yol mesafesi olan bir insandan bahsediyorum. Ee, bu kişi size Temmuz'un başları ve ortalarına doğru bir telefon haberiyle size ulaşıyor. Ee, ve bu kişinin isminin içinde A ya da R harfi var sevgili kovalar. Ee, bu kişiyle evet siz görüşmeyi yapıyorsunuz ama o kişiye karşı kırgınlığınız devam ediyor. Hani e, bir e, gönül kırgınlığınız var, bir kalp kırgınlığınız var. Yani o kişiye çok fazla böyle güvenemiyorsunuz. E, tekrar atıyorum arkadaşınızın başlanmasına ya da ilişkinizin başlanmasına bilmiyorum. E, bu kişiyle çünkü aranızda bir bağ varmış eskisinde ama çok fazla e, güvenmiyorsunuz sanki siz bu kişiye, bu yaşadığınız kırgınlıktan, ayrılıktan dolayı. Ama tekrar tekrar görüşmeleriniz aynı kişiyle olacak. Yani demek ki ne oluyor? Siz bu kişiyle barışacaksınız, e, güven tazeleyeceksiniz inşallah. Çünkü devamı sürekli gelecek Temmuz ayı boyunca sürekli ardı ardına böyle görüşmeleriniz olacak kova burçları. Evet, çünkü onun arkasına çünkü bu telefon görüşmelerinden sonra sizi yine burada karşılıklı bir şekilde görüştüğünüzü görüyorum. İşte yan yanasınız, e, karşı taraf size bir şeyleri açıklamaya çalışıyor. E, hani sizi ikna etmeye çalışıyor. E, İnşallah ikna olduğunuzu görüyorum ben ve hani mutlu bir şekilde gördüm. Çünkü yüzünüz gülüyor. İnşallah sizin için hayırlı bir e, karar olur kova burçları.
E, yapacağınız iki tane ayrı yol var. Biri kısa, biri uzun. Yani ikisi de açık çıktı. Uzun yola e, yanınızda bir ya da iki, iki üç kişiyle birlikte gidiyorsunuz. Tam kavrayamadım orayı, böyle bulanık çıkmış çünkü. Ama tek başınıza gitmiyorsunuz o uzun yola. Kısa yola bir sanki tek başınıza gidip geleceksiniz. E, fakat uzun yola yanınızda birkaç insanla birlikte uzun yola çıkıyorsunuz ve o uzun yol sizin için inşallah hayırlıdır. Çünkü e, gideceğiniz yerde sizi daha huzurlu, daha böyle kafanızın dingil olduğunu e, görebiliyorum sevgili kovalar. E, içinize atmayın. Yani sıkıntınız var. Evet, tabii ki herkesin sıkıntısı var ama e, siz çok fazla içinizde yaşıyorsunuz. Çok fazla dışarıya yansıtmıyorsunuz. E, yani bunu hem mutluluğunuzda öylesiniz, hem sıkıntı çektiğiniz zaman, üzüntülü olduğunuz zaman da öylesiniz. Yani çok fazla duygularınızı maalesef ki belli edemiyorsunuz, ettiremiyorsunuz. Bu sizin e, kendi kişiliğinizle alakalı bir durum. Ama e, ben sizin yerinizde olsam, hani özellikle e, sıkıntılı dönemlerinizde e, çok güvendiğiniz, çok sevdiğiniz bir iki kişi vardır mutlaka. Onlara içinizi dökmeniz. Çünkü içinize attığınız zaman sıkıntılarınız büyüyor ve sonrasında e, işin içinden çıkılmaz bir hale geliyor ve bu sizin kafanızı çok karıştırıyor, çok bunalıyorsunuz. Yani artık böyle ruh sağlığınız bozuluyor diyebilirim sevgili kovalar. Onun için içinizi boşaltın, rahatlatın kendinizi. Gerekirse o kişiye, kızdığınız kişiye bağırın, çağırın ama yeter ki içinize hiçbir şekilde atmayın. Çünkü siz zarar görüyorsunuz, siz üzülüyorsunuz. Emin olun ki karşı taraf e, belki sizin küstüğünüzü, kırıldığınızı hiç fark etmiyor bile. Yani ondan dolayı içinizde büyütmeyin. Ne olursa olsun ilk önce kendinizi düşünün derim ben size sevgili kovalar. Evet, yılanlarınız çıkmış tabii ki. E, sizi sevmeyen e, bir topluluk var. Bir aile mi diyeyim, bir böyle bir insan topluluğu var. üç beş kişi böyle sürekli sizinle alakalı, eşinizle alakalı, ailenizle alakalı vesaire. Sürekli bir ortamda konuşuluyorsunuz. Aldığınız, yediğiniz, içtiğiniz, giydiğiniz ne olursa olsun, küçük olsun, büyük olsun hiç fark etmiyor. Bu kişiler sürekli sizinle alakalı konuşuyorlar ve bu sizi, siz zaten bu kişilerden haberdarsınız ve bu kişileri zaten az çok tahmin ediyorsunuz ve bu sizi ciddi anlamda da rahatsız ediyor sevgili kovalar. Ama e, çok fazla da muhatap olmamanız gereken insanlar aslında bunlar. Ama sanki aranızda öyle bağlar var ki bu kişilerle.
Hani sanki görüşmek zorundaymışsınız gibi, mecbur, hani mecburen e, girip çıkmak zorundasınız, mecburen konuşmak zorunda olduğunuz kişiler olarak gördüm ben bunu. Görüşseniz bile çok fazla özelinizi e, anlatmamaya çalışın e, sevgili kovalar. Evet. Bir burada bir diş ağrısı çektiğinizi görüyorum Temmuz ayında. Dikkat ederseniz diş sağlığınıza biraz dikkat ederseniz, çünkü Temmuz ayının başından ortasına kadar bir diş ağrısı yaşayacağınızı gördüm ben burada. Biraz daha diş sağlığınıza dikkat ederseniz belki bu sorunlarla karşılaşmayabilirsiniz ama maalesef ki Temmuz ayının başından ortasına kadar bir dişle alakalı problem yaşayacağınızı gördüm arkadaşlar. Evet. Bakalım fincanımızın altında neler var. Şöyle güzelce bir akıtalım. Ondan sonra detaylı bir şekilde bakalım. Evet, çok güzel, muhteşem derecede güzel bir gül çıktı. Gül aşktır. Yani Temmuz ayında çok güzel bir aşk yaşayacaksınız. Yani şu an ilişkiniz varsa bile Temmuz ayı sizin için çok güzel, böyle dolu dolu geçecek. O kişiyle hiçbir problem belki yaşamayacaksınız, ilişkiniz olan kişiyle. Çünkü çok güzel çıkmış, iki tarafın da yüzü çok gülüyor, kalpler çıkmış, güller çıkmış. Yani net bir şekilde e, diyebilirim ki Temmuz ayı aşkı dolu dolu yaşayacağınız bir ay olarak gördüm ben sevgili kovalar. E, ayrıca burada yine bir bebek haberiniz var. Ama sanki bu bebek haberi sizinle alakalı değil. Hani sizin hamileliğiniz ya da eşinizin hamileliğiyle alakalı değil. Birinci dereceden e, bir kişi, atıyorum kardeşiniz olabilir, yengeniz olabilir vesaire, anneniz olabilir. E, bu kişilerle alakalı bir hamilelik haberi alıyorsunuz sevgili kovalar ve çok da seviniyorsunuz. Yani zaten bu kişi, hamile kalacak olan kişiyi uzun zamandır bebek bekleme, bebek bekleyen bir insan zaten bu. Onun adına da çok çok mutlu olacaksınız sevgili kovalar. Evet, alacağınız bir haber. Hemen onun arkasına e, vereceğiniz ciddi bir karar var. Bir haber alıyorsunuz e, ve o haberden sonra alacağınız, kendi hayatınızla alakalı alacağınız çok güzel bir karar var. E, ve o karar e, sadece sizi ilgilendirmiyor, sanki böyle aile bireylerinizi de ilgilendiriyor ama müthiş bir haber bu ve müthiş bir karar veriyorsunuz hayatınızla alakalı, çok büyük bir adım atıyorsunuz. E, güzel adımlar, e, bir Güzel bir haberle güzel bir adım atıyorsunuz. Yeni bir hayata mı başlıyorsunuz? Yeni bir işe mi başlıyorsunuz? Bilemeyeceğim ama çok güzel bir karar veriyorsunuz ve bu sizin için muhteşem derecede iyi olacak, hayırlı olacak sevgili kovalar. Evet. Başka da detaylı bakıyorum ama hayır, başka da herhangi bir şey çıkmamış arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Pınar ve Falları Instagram adresim. Bana oradan istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Ve kanalıma abone olursanız ben çok mutlu olurum. Kanalımın büyümesi için bana yardımcı olursanız. Ee, videolarımı beğenip e, ve yorum yazarsanız da çok mutlu olurum arkadaşlar. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın inşallah.